Değerli dostlar, 7 Ekim'deki Hamas saldırısından sonra Orta Doğu düzleminde yaşanılan gelişmeler esasında Arap rejimlerinin ne kadar kirli ve kendi halkları açısından da ne kadar tehlikeli olduğunu bir kez daha gösterdi. Mesela bu Hamas saldırısına karşı Gazze şeridinde başlatılan büyük katliam, soykırım düzeyindeki katliama mesela yine Malezya müthiş güzel, net bir tepki gösterdi. Türkiye gayet iyi. Hakan Fidan, Endonezya Dışişleri Bakanı ile beraber düzenlediği basın toplantısında dedi ki, biz dedi Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Uluslararası Adalet Divanı'nda açmış olduğu soykırım davasına müdahil oluyoruz dedi. Zaten Güney Afrika Cumhuriyeti müthiş. İspanya inanılmaz. İrlanda of. Susan Sarandon da Amerikalı 77 yaşındaki ünlü sanatçı, kadın sanatçı, aktrist. O da İrlanda kökenliymiş. Kadın 77 yaşında, 60 milyon dolar serveti var. 4 aydır sokaklarda Filistin'i savunuyor. Bizde de sanatçı var, öyle mi? Hey hey, geçin. Geçin. Demokratik kültürü olmayan toplumlar finalde korkak oluyorlar. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. O yüzden geçelim. Kolombiya, Latin Amerika ülkesi. Dün İsrail'le olan bütün ilişkilerini kesti. Bırakın ticareti mircali. Gel dedim yani hiç. Tamamen İsrail diye bir devleti biz tanımıyoruz dedi Kolombiya, Latin Amerika'da. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Çünkü kurallar, hukuk, hukuk, hukuk geç. Vicdan var. Ve toplumlar her geçen gün biraz daha yükseltiyorlar vicdanlarını. Şimdi bütün bunlar yaşanırken Antony Blinken Riyad'daydı. Kimlerle buluştu? Ürdün, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'dan Dışişleri Bakanlarıyla. Ne çıktı ortaya? Ben çıkanı söyleyeyim perde arkasından. İran yanlısı olduğu için Hamas'ın yok edilmesine dönük ortak kararlar ve Refah harekatına çok fazla direnmeyin ifadeleri. Amerika'ya söylüyorlar. Amerika 1.400.000 Arap, kadın, çoluk, çocuk, yaşlı, masum insanı iyi kötü orada daha fazla felakete yol açmadan toparlamaya çalışıyor. O da onları sevdiği için değil. Amerika'da öyle büyük bir ayaklanma var ki katliama karşı, ona karşı onlar hala diyorlar ki bakın refah işine fazla bulaştırmayın bu işi falan. Böyle.
Arap dünyası bu. Ama Bloomberg çok sağlam kaynaklardan haber alan bir güçlü yayın organı, Suudi Arabistan'da İsrail'e karşı mesaj yayınlayan veya Filistin yanlısı görüş bildirenler kitlesel olarak tutuklanıyor haberini geçti ve yalanlanmadı. Haber yalanlanmadı. 24 saat oldu. Ortalık yıkılıyor. Sosyal medyada Filistin'i destekleyen ve İsrail'e karşı eleştiri yayınlayan herkes tek tek tespit edilmiş Suudi Arabistan'da. Ve Suudi Arabistan'ın İsrail'le normalleşme sürecine devam etmeyi, özellikle bu süreci bozmaya çalışan tüm unsurlara karşı mücadele etmeye kararlı olduğunu gösterdiğini ifade ediyor Bloomberg. Ben demiyorum. Bloomberg. Muhammed Bin Selman, onun bir de arkadaşı var şu anda Birleşik Arap Emirlikleri'nin başında. Bunlar tamamen başka bir dünyada, başka bir gezegende yaşıyorlar. Başka bir gezegende yaşıyorlar. Tutuklananlar arasında üst makamlarda görev yapan Suudi yetkililer de var. Mesela 2030 vizyonu diye bir ekonomik planlaması var Suudi Arabistan'ın. İşte yeşil enerjiye geçiş, işte petrolden kurtuluş, geç. Neyse, bunun en üst görev yapanlarından biri tutuklanmış. Niye? Filistin'e sahip çıktığı için. Bir ismi verilmiyor. Çok tanınmış bir yayıncı. Bu Suudi Arabistan'ın önde gelen yayıncılarından biri. Şöyle bir tweet atmış. Bütün bu işlenen cinayetler affedilemez. Bir gün mutlaka hesabı sorulur demiş. Adam içeride. Suudi Arabistan'da. Amerikan fast food zincirlerine karşı boykot talep edenlerin tamamı kontrol altındalar. Düşünebiliyor musunuz? X bir yere gitmeyin, onun içinde Yahudi sermayesi var demiş, gitti adam. Nerede? Bir Arap devleti olan Suudi Arabistan'da. Çok enteresan. Çok enteresan. Yani anlaşılır gibi değil ve genel olarak ifade edilen de Muhammed Bin Selman'ın, yani biliyorsunuz 2018 yılında İstanbul'da muhalif Cemal Kaşıkçı'yı öldürtüp asitte eritip kanalizasyona veren adam, onun İsrail'le olan ilişkileri şu tantana bittikten sonra, onun tabiriyle yani savaş ve katliam bittikten sonra İsrail'le olan ilişkileri devam ettirme ve yumuşama yönünde kararlı olduğu ifade ediliyor. Bütün bu yaşanılanları Riyad'a göre Bütün bu yaşanılanlar kısa bir zaman diliminde yaşanılması planlanmış olan İsrail, Suudi Arabistan anlaşmasını baltalamak için İran'ın planlamasıyla 7 Ekim'de o saldırının yapıldığı yönünde. Buna inanıyor. Yani diyor 7 Ekim saldırısını benim İsrail'le yumuşamamı engellemek için İran yaptırdı diyor. Onun üzerine de bu önlemleri alıyor. Yazık. Hakikaten koca bir millet bu hale gelmişse Arap milleti veya onun başındakiler artık söyleyebilecek çok fazla söz kalmıyor. Hoşça kalın.